Herkese merhaba. Bu uygulamamızda TouchGFX kullanarak e, board'umuzda iki tane ekran oluşturacağız. E, her bir ekrandaki butonlar vasıtasıyla ekranlar arası geçiş yapacağız. Hemen uygulamaya isim verip başlayalım. Example one Change Screen olsun. Board'umuzu seçelim. Herkes kendi board'unu seçsin. Boş template oluşturuyoruz. Görüldüğü gibi bir tane ekran ve boş şekilde açıldı. Biraz yakınlaştıracağım. İkinci bir ekran oluşturduk. Her bir ekrana da widget ekleyelim. Box bir. Bunun da rengini değiştirelim. Kırmızı olsun. Diğer bir ekrana da başka bir tane box ekleyelim. Kapan. Bunun da rengi sarı. Evet. Ekranlarımız oluştu. İki tane ekranımız var. Her bir ekrana birer buton ekleyelim. Burada butonlar bölümünde normal buton, label'lı buton, ikonlu bir buton, yani toggle buton, bir sürü çeşit var. Kendi uygulamanıza göre şekillendirebilirsiniz bunları. Ben normal label'lı buton ekliyorum. Aynı şekilde diğer ekranımı da ekliyorum. TouchGFX e, ekran tasarımında çok kolay. Yani butonları istediğiniz şekilde oluşturabiliyorsunuz, şekillendirebiliyorsunuz. E, kullanıcıya kolaylık sağlıyor. İsimlerini değiştirelim. Gördüğü gibi, görüldüğü gibi iki tane butonun ismi de aynı isim. Program bunda hata düşmüyor çünkü bu butonlar her biri farklı ekranda oluştuğu için, yani biri screen birde oluşup diğeri screen ikide oluştuğu için derlemede sıkıntı yaratmıyor. İsimleri değiştirmek zorunlu değil. Ee, ama şurada gözüken new text yazısını değiştirelim. Bu ee, şöyle ikinci ekrana geçiş anlamında isim değiştirdim. Aynı şekilde bunu da buna basınca birinci ekrana geçilecek. Evet. Şimdi butonlara isim verdik. Her bir ekran için görev verelim butonlara. Interactions yani Buton tıklanınca hangi buton? Bu ekranda bir tane buton olduğu için değiştirmeye gerek yok. Kendisi gördü direkt. E, yapacağı aksiyon ekranı değiştir. İkinci ekrana geç. Bitti. Hemen diğer ekranı da ekleyelim. Butona tıklanınca yapacağı aksiyon ekranı değiştir. E, birinci ekrana geçecek. Bu kadar da hemen kodumuzu generate edelim. Burada butonlara gelince yani çok çeşitli şeyler var. Her bir butonun lokasyonundan tutun da e, yazı stili, ortalaması, yani sağa dayalı, sağa dayalı, sola dayalı, ortalı, e, basıldığındaki rengi, bırakıldığındaki rengi hep bunları değiştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda şeklini, mesela image şekli şu anda round kenarlı, yuvar, yani yuvar, yuvarlatılmış kenarmış. Buradan değiştirilebiliyor şekilleri. Ben bunları şu an önemsemediğim için değiştirmedim. Ee, bir altta yine butonu tutup başka yere bırakabiliyorsunuz. Ee, bir sürü yine özellik var. Bunları yavaş yavaş yani e, şey yapacağız, öğreneceğiz. Evet. Bilgisayarda simülatörde çalıştıralım bunu. Bakalım başarılı olmuş muyuz? E, o çalıştırırken biz de bunu açalım. Nerede açalım? Burada açmayalım o zaman. Şöyle Sublime'da açacağım ben. Kendi uygulamalarımda Sublime çok kullanıyorum. Evet, geldi. Şu anda TouchGFX'in kendi e, şeyi geldi. Simülatörü. Bakalım, tıklayınca birinci ekrana geçti. İkinci ekrana geçti pardon. Tekrar tıklayınca e, geç, birinci ekrana geçti. E, düzgün bir şekilde çalışıyor. Board'da atsak da düzgün bir şekilde çalışacaktır. Ben şu anda zaman kaybı olmasın diye atmıyorum. Sadece bir kod dizine bakalım. Sublime kullanarak. Evet, yine main C dosyamız bu şekilde. E, TouchGFX dosyasına bakalım. Presenter. Şöyle yapalım. Screen bir Presenter. Evet. TouchGFX model, presenter ve view yapısını kullanıyor. Ee, yani yaptığınız şeyleri modelde tasarlıyorsunuz. Kendi içinde hangi ekran aktifse ona göre kendisi e, ilgili görevleri dağıtıyor.
Neredeydi bunlar? Base C P U'da. Evet. Şunu göstermek istedim sizlere. Ee, birinci ekranda ne oluşturulmuşsa burada e, yeri, lokasyonu gibi özellikleri burada mevcut. Ee, bize uyarı gelmiş burada. Bu ekranı diyor modifiye etmeyin. Yani hiçbir herhangi bir değişiklik yapmayın. Ben sadece görelim diye açtım. Ee, buton eklenmiş, işte özellikleri, şu ekran özellikleri, bu butonun kenarları bu. Ee, varsa e, ne gibi özellikler varsa, atıyorum bunun buffer'ı varsa, text eklemişseniz her şey burada mevcut. Bakabilirsiniz. Burada da aksiyon yapılmış. E, butona tıklanınca callback handler'da ne yapılacağı gösterilmiş. Kendi ikinci ekrana geç diye. E, kendisi yani TouchGFX bu fonksiyonu oluşturmuş. Biz şu anda herhangi bir işlem yapmadık. E, bunun yerini görelim diye açtım. Screen bir View'de base'de şu anda. Aynı şekilde Screen iki içinde aynı fonksiyonlar oluşturulmuş durumda. E, bu uygulamamız bu kadar. Herkese kolay gelsin, başarılar diliyorum.